Ee, bildiğiniz gibi sağlam çocuk izlemlerinde yine, e, baktığımız en önemli hastalıklardan biri de hipotiroidi. Ülkemizde hipotiroidi sıklığı bir bölü üç bin. Yani, e, şöyle bir şey, eğer, e, e, bu çocuklara biz yaklaşım yapabil-, yapamazsak bu çocuklar mutlaka m-, e, zekaları bakımından geri kalacaklar. Hatta büyümeleri de bir süre sonra geri kalacak. Halbuki bu çocuklar iyi takip edilirse, erken dönemde tedavi alınabilirlerse, e, normal yaşıtlarını yakalayabilecekler. Bu kadar önemli bir şey. Onun için ülkemizde bunun taramasına yönelik testler var biliyorsunuz. Topuk kanlarından bakılıyor. Topuk kanından alınan iki damla kanda, e, T S H ölçümü yapıyoruz. Tiroid stimülan hormon dediğimiz T S H hormon üç-, ölçümü yapıyoruz. Bunun değerlerine göre gerekirse anne babalardan, e, T üç, T dört diğer hormonları da isteyebiliyoruz. Ama bu eğer normal değerlerdeyse ayrı bir araştırma yapmıyoruz. Ee, bazen yeni doğan döneminde T üç, T dört, T S H seviyeleri yeni doğan dönemine özgü olarak değişik olabiliyor. Böyle durumlarda sağlam çocuk doktoru mutlaka yeni doğan doktoruyla, e, işte endokrin doktoruyla birlikte görüşerek çocuğun durumu hakkında karar veriyor.